Evet, Ercine'nin sularına geldik. Şimdi babamla beraber balık tutacak. Birinci babam gösterecek, ondan sonra yani bana gösterecek, öğretecek. Ondan sonra da ben herkesin, bütün ailenin karnını doyuracağım.
İnşallah. Ya ne bir taş düşüp ya.
Yeni aldığımız torla şey yapacak, atış yapacak. Bakalım işte rastgele. Aslında yüngüldür, ben atarım da tutmasını bilmirəm.
Sol kolumuza taktık. Şimdi toplayacağım bu şekilde.
Ama sen şeysen de ben sağa taxıram.
Kafana göre de işte dengine nasıl gelirsin.
Heh, indi göster. Hə.
Bu şekilde toplayacağım. Tamam mı? Göbek hizana geldikten sonra uygun bir yerde alacaksın. Sol elinin üstüne parmaklarını koyacaksın. Ondan sonra böyle sağ eline yığacaksın bunları.
Yeter mi?
Yıksak iyi olur.
Çünkü çok uzun diyor. <laughs>
Hele bir tane atak, bir tane atıp sen de gel. Nereye atıyorum? Gel buraya da. Ya bunu atmak kolaydı. Bu kısa olanları atmak zor oldu. Aha. Balıklar düşmeye başladı.
Aha, biri düşüb. Oo, güzel daha. İki tane.
Gördün?
<laughs>
Vay vay içeriğine bak.
Şişt, gel bir yana, gel bir yana. Suya düşersen
Tamam.
İndi al önünde durma.
şey.
Oh, lan. Bak bu.
Hı?
Yok.
Tam da yetişemedi hele. Balıklarımız burada.
<laughs>
Elə bir aceleyle kaçırsan ki adam bir kere şey mi kalıyor ya seninle.
Ay o işlere sen bakarsın. Ben anlamam işlerden.
Yok ya, o nasihat verin seni. Bu niye ben korkuyorum? Ne korkuyorum ben?
Hadi bu ne balığıydı Metuş?
Kara balık.
Kara balık değil.
Alabalık.
Kara balık değil.
Yok.
Alabalık.
Normal kara balık.
Yok hayır, kara balık değil de.
Kara balık da. Tahta değil, şey değil, korsan değil.
Hele bir.
Kara balık da normal.
Hemen.
Suya yakın şey deme.
Bakın şimdi.
Mavi.
Bu yan gel, bu yan oğlum, biraz bu yan gel ki.
Bir ayağa kalk.
Ya biraz önce.
Biraz geri gel oğlum, biraz bu yan gel. Ha. Bir.
Ağzına bak. He ben de oynuyorum.
Hı? Hızıra ver, hızıra.
Güzel tut.
Hızıra ver, hızıra.
Aman. Çok oynuyor bak. Yüzüyoruz. Buraya gel bakalım.
Suya yakın gitmeyin, düşecek. Gidin poşet getirin. Poşetten şey yap.
Aa buraya bak.
Oğlum poşet getir, o sıfır suya çökür.
Aha.
Sen al.
Hele bir bak suya.
Hayır. Hele buna bak hey.
Suya oğlum başına doğru tut, böyle ondan tutma. Geniş tarafından öyle. Getir bu yan tarafa.
Abi.
Bu yana gel.
Abi.
Git onun yanına koy.
Abi.
Oradan gidin bir tane poşet getirin.
Abi.
Hayır.
Ya buna ver he.
Abi tutanmadı.
Ha tuttum. Abi.
Gel ben gel poşet yap.
Abi.
Ya ver ona.
Tabii tutabilirsin.
Sonra he ne olacak? Yeşile sil oğlum ellerini üstüne silme. Yeşile sil, ota sil, ota. Ha böyle sil.
Efendim bunu durdur.
Dur
İkinci
Ay ay ay.
cebimde. Cebimde.
Ay beğene beğene.
sen bilirsen mi?
Bilmirəm də zaten sen bilirsən ya tutuşunu mutuşunu gösterdi oradan.
Şimdi bak gelin biraz ileri gidelim, orada göster.
Neyse sen indi şeyde öyle metot çekir zaten.
Bak sol koluna taktın mı kardeşim?
Tamam. Şimdi sola.
Sol koluna taktın.
Evet.
Ama sağa atacaksan sen sağ mısın?
Tamam da ben de evet sağ.
Heh.
Sağa atacağım.
Bunu böyle iki kat iki kat olacak şekilde
Tamam topluyorum.
topluyoruz. Şimdi ben bunu bir atayım sen gör.
Tamam da sen topla, ben zaten göre öğrenenlerden. Sonuna kadar getirdim, oradan bir bağ aldım.
Bunu da aynı iki kat topluyorsun, tamam mı? Yani tek tek değil de bunu da böyle iki kat topladığın zaman yaklaşık böyle göbek hizana gelecek. Bundan sonra buradan sana en yakın yerden tutup sol elindeki parmakların üzerine onu koyacaksın. Koydun. Bundan sonra sağ elinin üzerine yarısını yığacaksın. Hemen hemen yarısını yığacaksın. Onu bir açsana oradan ya. Tamam.
Yani o mavi verdiğin şeyde yapıram arkadaş. Mavi verirsem kırıvırıyor, hiçbir şeyde yaramıyor. Her tarafı bir kesip tökürsem top düşür. Aynısını yaparım zaten.
Sen <laughs> hani bir kere atmakla ile öğrenmek nerede?
Sen beni hafife alma. Ben öyle bir seferde de öğrenirim.
Şimdi bak bunu bu şekilde topladın ya.
Çekin oraya kenara.
Gel.
Kızlar bir yanda dur.
Bak soldan mesela şöyle yapacağım.
Tamam.
Böyle sağa doğru dönerek atacak. Çok da dönmek değil.
Tamam. Fazla dönmeyin. Fazla dönmeyin.
Ay aldım.
Gördün mü?
O biraz yakın artık. Biraz uyan yok.
Ha, uzağa atmak da lazım ama gösteririm de yani.
Şimdi bak. Balık gelmiş. Bak.
Poşet aldınız mı Zıra?
Baba, balık geldi.
Bir tane geldi diyorsun.
Yok.
Yok yok.
Bak gel.
Kaçtı.
Hadi.
Çok da oturarım.
Tamam.